Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videodayız. Not. Bakın eldivenler hareket etmedi yeni. Çok güzel. Setiyle beraber on üzerinden on. on beşinci sezon setini bıraktım. Çok güzel bir setti. Videosunu çekemedim ama of of. Evet arkadaşlar, bugün de oyunu bitireceğim zaman açıyorum ya. Bilirsiniz beni. Dışarıdayım da arkadaşlar. Gidemiyorum. Adam var. Bir tane de size atayım mı? Silah takınca heh, tamam. Anladım. Gidemiyorum. Neyse kaç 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 kaç. Bugün oyunu kaskısını bitirmeyi planlıyorum. Benim olduğum yerde adam hemen bitiyor. Artık çıkar mı buradan? Buradan devam. Arkadaşlar ben bu arada hayatımda görmediğim setleri gördüm. Mumya gördüm. Firavun gördüm ama Firavun videosu atamadım. Arkadaşım Firavun var. Bir ara söyleyeceğim, onun da videosunu çekeceğim. Şimdi Martili idare edelim. Başka bulursam ben zaten hesabı alıp yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar da söylüyorlar. Şöyle duydum. Hadi hadi basın.
Grafiklerim çok kötü oyunun. Oyunları çok kötü yapmışlar. Enteresan grafiklerdir. Aşağı inemiyorum. Ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Wow! Bekleyin. Böyle oynuyorum. Hoşuma gidiyor, ne yapayım? Gel gel gel. Bunların içine gel. Bunların içine gel gel. Gel gel gel. Kellelik adamsın zaten. yirmi kill yaparım ben buradan bence. Hayır. Bazen Sasuke'yi Masuke'yi izliyorum. Oynayasım geliyor. Mum, hemşire mumya setini alacağım zaten, öyle planlıyorum. Hadi bakayım. Şimdi hadi bana karşı çıkın göreyim. Sasuke Masuke izliyorum. Sasuke güzel adam. Barış da. Videom az kişi izliyor. Abone de yükselmiyor nedense.